Sevgili izleyenler, bugün size karnabahar yemeğimi paylaşmak istiyorum. Yine dediğim gibi herkes farklı şekillerde yapıyor. Ben de böyle yapıyorum. Soğanımız var, 2-3 diş sarımsağımız, 2 küçük havuç, 1 büyük boy patates ve yarım kilo tavuğumuz var. Tavuğumuz pirzolalık olan kısmından tercih ediyorum. Bir de küçük bir baş karnabaharımız var. Soğanlarımız bir 5 dakika kavrulduktan sonra tavukları ilave ediyorum. Ve bir 5 dakikada onları çeviriyorum soğanlarla birlikte. Şimdi de havuçları ekliyorum. Onlarla da biraz çevirdikten sonra patatesleri ekleyeceğim. Havuçlardan sonra salçayı ekledim gördüğünüz gibi. Ve şimdi de patatesleri ilave ediyorum. Onunla da biraz çevirdikten sonra en son karnabaharları ekleyeceğim. Suyunu koyacağım. Ve en son karnabaharlarımızı ekliyoruz. Onları da bayağı bir salça ile çevirdikten sonra suyunu koyacağım. Kapağını kapattıktan sonra, kaynadıktan sonra, mandalını indirdikten sonra düdüklü tencerenin 8 dakika kaynatmam benim için yeterli oluyor. Bir de şu bilgiyi vereyim ben size. Soğanlar da biraz kavrulduktan sonra tavuk etlerini atmamın sebebi, içine eklememin sebebi biraz pişmeleri için. Çünkü karnabahar bir de düdüklüde olduğu için, kısa sürede piştiği için önceden biraz fazla pişirmem daha iyi oluyor. Tam pişmiş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimiz hemen hemen hazır hale geldi. Suyunu ilave ediyorum şimdi. Böyle bir kupa yeterli oluyor benim için. Sevgili izleyenler, yemeğimiz kaynadı. Şimdi mandalını indireceğim ve 8 dakika bu vaziyette kaynatacağım. Tabii bu düdüklü tencereden düdüklü tencereye fark eder belki. Ben bu kadar süre benim için yeterli oluyor. Evet sevgili izleyenler, yemeğimiz oldu. Bakın böyle çok leziz. Gayet kıvamında. Afiyet olsun.